Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere Megane dört bir üç T C Joy paketini beraberce inceleyeceğiz. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. İsterseniz aracın içine gelip beraberce bunları tartışalım. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi aracımızın içine biniyoruz. Daha önce Megane dört bindim. Dizellerine bindim ama yani hiç böyle yolculuk yapmak nasip olmadı. İlk defa bir Megane dört ile Megane dört ile yolculuk yapıyorum. Şöyle geniş açı alayım. Şöyle. Ya Allah ya bismillah. Şöyle kemerimizi bağlayalım. Lamba yansın da aynen şöyle daha iyi. Aracımız bir üç T C yüz kırk beygir. Manuel. altı ileri bir vitesimiz var. Şöyle Tesla bir ekranımız var. Ekran nasıl sence? Yani kullanış olarak, e, dokunmatiği olarak nasıl? Bunlar kim lan? <laughs> Onlar bir merak etti şu an.
Aynen, video çekiyoruz diye herhalde.
Yani bir müzik bağlı mı bunu?
Aga radyodan açayım hemen.
Hadi aç bakayım. Şöyle bir bakalım, dokunmatiğine bakalım nasıl çalışıyor. Ha. Nereden değişiyor?
Aga.
Ha, buradan değişiyor.
Aynen.
Ama yine dokunmatiği iyi. Evet, dokunmatiği iyi çalışıyor. Şöyle.
Şey yap.
Kısmak için
Kanka burada şey var.
ya bunu çok kötü yapmışlar ya.
Aynen. Bir de şurada kolda var.
Aynen bu bu kol çok güzel. Yani Renault'larda bence en sevdiğim şeylerden bir tanesi bu kol.
Aynen.
Yani alı, insan alışıyor. Alıştığı zaman da böyle hani direkt el gidiyor oraya, o şekilde kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar Megane dörde ilk defa bindim. Ee, ilk bindiğim zaman aslında Joy paket olması biraz beni korkutuyordu yani. Ee, Joy paket biraz bana daha boş geliyordu ama e, aslında bu aracın neden ucuz olmadığını biraz anlamışım. Neden anlamışım? Şöyle söyleyeyim. Aracın e, yürüyeni olsun, alt takımı olsun, yalıtımı olsun, süspansiyonu olsun, işte vites geçişleri, yürüyeni şöyle beni biraz şaşırttı. Yani bu pahalı olmasının, yani kaliteli olması demek ki pahalıyı ifade ediyor. Çünkü araba süspansiyon olarak gayet güzel, yumuşak bir süspansiyonu var. Tam bir uzun yol arabası, böyle pıtır pıtır. Dayı ne yapıyor? Yol vermiyor bize ya Enes.
Aga direksiyonu da çok iyi bu arabanın.
Evet, yumuşak bir süspansiyonu var.
Aynen.
Yol tutuşu falan da güzel yani. Böyle hani viraj dönerken falan filan çok böyle atmıyor. Hani viraja girerken çukura girersiniz ya, girerken böyle araba atar. Öyle bir şey yok yani, oturaklı olduğunu araba hissettiriyor kesinlikle. Direksiyonu nasıl Enes? Hani e, sürüş pozisyonu sertleşmesi falan hızlandıkça.
Aga hızlandıkça sertleşiyor. Ee, normal boştayken zaten daha ha, aynen.
Aynen, her arabada zaten yumuşak. Ama güzel yani, o, o şey var. Yani boş paketi diye hani bir algı oluşmasın kesinlikle. Ben de ilk defa böyle bir şey yapıyordum ilk, ilk zamanlar ama kesinlikle abi arabadan daha çok önemli olan bence alt takım aga.
Aynen.
Yani bu fiyatlar alınabilecek en mantıklı arabalardan bir tanesi de bu Enes.
En hızlı, en mantıklı araba bence bu.
Evet, Megane dört. Ya bunların tabii ki dizelleri de var. Benzinlisi bir bir iki benzinlisi falan var. yüz otuz beygir. Onlar çok yakıyor, çok tutulmadı. Daha çok bir üç T C'leri ve bir beş dizelleri tutuldu. iki bin on sekiz yılında ilk bu araba piyasaya sürüldüğü zaman seksen doksan bin liraya satılıyordu bu araç.
Evet.
Tabii o zamanlar alamamıştık. Şu an beş yüz bin liraya kadar geldi ekonomik durumlardan dolayı.
Ama yine bir değerlendirme yaparsak, yani piyasaya göre markaları karşılaştırırsak gene de e, model yılı olarak en ön sıralara yerleşebilecek bir araba diye düşünüyorum ben Enes.
Aynen öyle.
Şimdi şöyle bir durum da var. Hani e, biraz motor performansından da bahsedeyim. bir üç T C biliyorsunuz Nissan, Mercedes ve Renault'un ortak yapmış olduğu motor. E, sessizlik olarak, e, performans olarak ve yakıt tüketimi olarak yani gayet iyi derecede bir e, yakıt tüketimi hızlanması, performansı var. E, sizi hiçbir şekilde torkuyla beraber iki yüz kırk Newton metre torku var. Sizi böyle ittirmemezlik şey yapmıyor, böyle nasıl desem, e, alıyor götürüyor kasayı. bin üç yüz bin dört yüz kilo var bu araç şu an.
Evet.
Kilo, kilogram, kilogramı tam bilmiyorum, oraya yazacağım ama alt tarafa. Bak ileride bir Megane daha gidiyor. Şu an yani bu araba için, yani bu arabayı almanın tek sebebi şu da olabilir ya, arka ledler.
<laughs> Aynen abi.
Yani o bile çok güzel aslında. Yani tercih edilin, o da bir Joy paket. Bu arabada beğenmediğim mesela bir tek şey var. Ee, bu taçlarda mesela C sütunlu lambalar var. Mesela bu Joy'larda yok tabii ki. Joy boş paketi ama keşke Joy'lara da koymuş olsalar da böyle C daha çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Onlar da güzel ama far aydınlatması olsun.
Ama ledleri de bence gayet güzel yani.
Yani farlı, evet o beyazları falan gayet güzel.
Duruşu aynen.
Hani anahtarla bastığınız zaman e, farlarını yakıyor, bir aydınlatma sağlıyor. Aynı şekilde kilitlerken de size bir o, selamlama veriyor.
Aynen. Selamlama veriyor.
O da çok güzel. E, burada bir eko düğmemiz var. Eko düğmemiz e, gaz pedalındaki basmayı etkiliyor mu? Yani bu orada bir şey var mı?
Yok.
Hani böyle bir düşüş var mı?
Sertlik yok. Yani onda bir şey Eko'da bile yani gayet iyi gidiyor araba. Şu an Eko'da mesela.
Ek-, Eko'da mı? Anladım.
Aynen.
Gaz, gaz pedalı değişmiyor çok fazla değil mi?
Yok. Çok değişmiyor.
Ya, çok fazla değişmiyor.
Ama yakıt tüketiminde faydası var yani.
Evet. Start stop yok değil mi bunda? Yok, aynen.
Var yani şöyle var. E mesela duruyorsun kırmızı ışıklarda frene basıyorsun sadece bu arabayı boşalıp. Araba kendisi stop ediyor. Devreye aynen.
İstop ediyor.
Debriyaja basıyorsun.
Oo.
O, aynen öyle çalışıyor.
Çalışıyor. O da yakıt tüketimi sağlıyor.
Tabii.
Yani biraz motor performansından bahsetmişken de yakıt tüketimini de söylemek istiyorum. Yani altı altı buçuklarla geziyoruz şu an. Yani onu da bir göstereyim istersen.
Aynen.
Şöyle göstereyim.
Bir saniye. altı nokta dört.
altı nokta dört. Yani bu performansa, yani bu bence çok iyi değerler yani Enes.
Evet. Evet.
Dizel bir araçla şu an bu yakıtları yakabiliyoruz. Yani normal biz şu an dizel bir araca biniyoruz. bir üç dizel. Ya beş buçuk altı, altı buçuk civarlarında geziyoruz. Hem dizel fazla yakmış oluyor şu an bizim araç, hem de alırken de fazla bir bedel ödüyoruz mazota.
Evet. Yani yakıt. <laughs> Aynen.
Burada mesela hem daha ucuz alıyorsun hem daha az yakıyor.
Aynen.
Peki mesela şey düşünür müydün? L P G buna takan kişiler var ama.
Yok. Ben pek düşünmüyorum yani.
Değil mi? Yani tak, zaten altı nokta dört yani.
Yani o yani
on litre falan yakmış olsa Toyota Corolla bir altı benzinler gibi.
evet.
O Toyota Corolla sizde bir altı kaç? iki bin on sekiz model miydi? C V T.
Aynen. iki bin on sekiz yok.
Yürümüyor değil mi aga? Yürümüyor ya.
Atmosferik motor. Bunda çift turbo var. iki bin beş yüzden sonra bir daha turbo açıyor araba.
Bak nasıl yürüyor abi, kafa kaldırıyor araba ya.
Yani aynen.
Bak şu an yüz on. Bunun en son kaç gördün Enes?
Gel. Ee, iki yüzü gördüm. iki yüz otuzu falan gördüm.
Ya abi ya. Bana mısın demiyor değil mi?
Yok.
Oğlum bir beş T S I Passat'lara kafa tutuyor şu an bu.
Ya
Yani öyle bir deli gibi gitmiş şeyi var yani.
aynen.
Bu da ya da şey yapıyor. Sola geçiyor.
Yani arkadaşlar Megane dört benim çok beğendiğim bir araba oldu. Zaten koltukları da sarıyor böyle yani, bu şey var böyle.
Spor koltuk gibi aynen.
Spor koltuk gibi şu sarması falan çok iyi. Yani çok beğendim ben sarmasını falan. Buradaki keza aynı şekilde yumuşak bir malzemeler var buralarda. Şuralarda da biraz yumuşak malzemeler var. Yani öyle bir arabada kalitesizlik kesinlikle yok.
Evet.
Normalde mesela Joy paketlerinde bilirsiniz yani Egea'larda falan böyle buralar hep serttir. Ama buraları falan gayet kaliteli. Şu göğsün bakışı falan gayet güzel. Torpidomuz keza aynı şekilde ışıklı ve aydınlatması da çok iyi. Hani Joy paketi için konuşuyoruz. E, geniş de bir torpidosu var. E, şöyle kapattığım zaman da buradaki nikelajlar falan gayet güzel. Yani boşu bile böyleyse ikonunu falan düşünemiyorum. İkonlarında burada zaten biliyorsunuz e, aydınlatmalar falan oluyor.
Ama o sonradan takılıyor. Ben de düşünüyorum takmayı.
Aslında takılabilirsin bu ayak aldırma falan.
Aynen.
Buraya baktığımız zaman burada bir ayetel kürsümüz var.
<laughs>
<laughs> Helal olsun. Işıklı mı bu? Ha, ışıksız.
Yok aga.
Aynen. Öbüründe var mı? Işık, ışın, aynen, öbüründe ışık yok.
Öbüründe yok.
Aynen. Yine iki tane ay, şeyimiz var. E, aynamız var. O da çok güzel.
Evet.
Arka diz mesafesi, baş mesafesi zaten e, söylememe gerek yok. E, C segmenti bir araba. Geniş geniş zaten. Ben bir seksen boyundayım. Şu an akşam olduğu için arkaya geçemiyorum ama e, ben ön koltuk pozisyonumu ayarladığım zaman beni e, çok rahat arkada yolculuk yapılabiliriz. Onu da söylemem gerekiyor.
Evet.
Burada bir trafik radar. Ne oluyor lan burada?
Kaza olmuş.
Kaza mı? Tam köşeye çekiyorlar ha. Şu tam trans önünde ineyim aga ben.
Burada mı?
Aynen, trans önünde. Bu dörtlü düğmesi falan da gayet güzel.
Var mı? Şurada hemen.
Aynen. O da yani sesi falan da iyi.
Evet.
Mesela klimayı ekrandan ayarlayabiliyoruz mu?
Tabii. Şimdi şöyle.
Ha mesela oradan değil mesela. Ona basmamız gerekiyor.
Aynen. Buradan.
Ha.
Eksi artı.
Hani şeyi falan iyi.
Aynen.
Biraz karışık ama şey anlamak lazım buradaki şeyleri de.
Ya, aynen. Ya, genelde hani bileceğim şeyler, cam şeyi falan.
Cam boyu çözücü aynen.
Aynen.
Geri görüş kameramız keza var. Dört cam otomatiğimiz var. Ayarlanabilir aynamız var.
Aynen.
Hız sabitleyicimiz var.
Evet.
Daha söylemediğim şeyler olabilir arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. bir üç T C Megane Joy hakkında bilmek istediğiniz, sormak istediğiniz soruları yorum kısmında bahsedebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Enes teşekkür ederim kardeşim.
Teşekkür ederim.
Başka videolarda görüşmek üzere.
İnşallah.